Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD'de benim yaşadığım evi yapacağız. Biliyorsunuz ki Hello Kitty evin içi bomboş. Hello Kitty evinin içine ben yataklarımı falan koyacağım. Öyle falan şeyler yapacağım. Çünkü yani o uzay evi, şey evi falan. Yani bu ev benim oyun evim. Bu ev benim eğlence evim. Bu ev evim. Bu evde çöp. Çöplerimi bu evin içine dolduruyorum. Veya ilk bunu düzenlemeyelim. İlk bir yatalım bu evde. Bu kız bana bir sinirlenmişti. Benimle bir kavga etmiş. Ondan sonra özür dilerim diyor. Tamam bak. Ooo yaptık. Ama arkadaşım izliyor bunu ya. Arkadaşım sen kafayı yedin ya. Geçen görüştük. Bana kızdı kendisi. Diye böyle bayağı bir sinirlendi. Hatta bana bile kustu. Şimdi özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Aa, uuu, deyip duruyor. Şu an evimde gülüyor. Neyse. Bu arkadaşlar bir de akşam vlogu. Ama açılırsa olacak. Ay açılmıyor, yor. Açılmıyor. Asansörde ineyim. Yukarı kata çıkacağım. Yukarı kata çıkacağım. Lady, efendim. Etrafıma bakınıyordum. İyi misin? Hoş musun? Evet, iyiyim, hoşum. Cadı geldi. Aa arkadaşlar güya biz uyuyacaktık. Yatak seçeceğim. Bu yatak olmaz olduğundan bu yatak erkek yatağı, bu yatak bu değil, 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 bu. Bari pijama falan yapsaydık. Bir karakteri öldüreceğim. Ah, burada pijamaymış. Uyuyorum. Ama arkadaşım ya. Belki öpücük atarsam gider. Ay sabah olmasına kadar beklemeyeceğim. Akşam uyanacağım. Akşam uyanmak iyi bir şey. Saat sabahın 5.
Çıkalım. Çıkı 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 la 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 ma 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 ma. <gasps> What? Ben bu evin önünde fotoğraf çekeceğim. Wow diyecek herkes. Fasulye evi. Hayır hayır, bug'a girme. No no no, bug'a girme. Oo. Bug'a girdi. Wow, bravo bravo, bug'a girdi. Bug'a girdiği için kapatıp yeniden açtım şimdi oyunu. Umarım açılır. Ama o fasulye eve benim girmem lazımdı. Durun siz, ben gıcık etmeyeyim. Aferin. Aa. Bakın şu Zelia'yı hiç sevmiyorum. Ben şunu seviyorum. Yani admini seviyorum. Kardeşini hiç sevmiyorum. Huysuzun teki kardeşi. Ve PKX'den girişinde Zalya var. Ay gerizekalı Zalya. Şunu koysaymış iyi ederlermiş ya. Motosikletiyle arkadaşıyla birlikte böyle motosikletlerden şuradan çıkıyor olurdu. Üzerine de PKX yazarlardı şöyle logo olarak tam şuraya. Çok iyi olurdu ya. Çöp adam. Oo. Bu da bir insan. Koşuşturuyor. Arkadaşıyla beraber. Ama bunlar bir örümcek ailesi. O da bir